Merhaba arkadaşlar. Bakın Akif'e bir sürpriz hediye kutusu geldi. Acaba bu hediye kutusunda ne var? Akif'e sürpriz yapacağız, tamam mı? Bekleyin, tamam mı? Bakalım Akif ne yapacak? Hadi götürelim kutumuzu. Akif, bak elimde ne var? Sen burada ne yapıyorsun Akif'e bakın. Yatıyor musun? Akif, sana bir hediyem var ya. Baksana hediyene. Açacak mısın? Açacak mısın kutunda neler var? Merak etmiyor musun sen ya? Öyle açılmaz, bak şöyle açacaksın. Yardım edeyim mi sana? Tamam. Bak şunu çekeceğiz bak. Buradaki kurdelemizi böyle çekeceğiz. Aa, açıldı. Açıyoruz. Bakalım. Hey, bir kutu dolusu ne var orada ya? Dur bekle dur, hepsini çıkar. Burada ne var, inanamıyorum. Akif, bunları kim sana gönderdi biliyor musun? Baban aldı gönderdi. Biliyor musun Akif? Sevindin mi? Güzeller mi? Ha? Aa, arkadaşlar bakın hepsini doğru düzgün dizelim mi şuraya? Kendimize market yapalım mı? A, bebeğimiz de burada dursun. O da yiyecekmiş. Akif, hepsini böyle yapalım mı? Gel bakalım. Hepsini diz buraya, hangisini beğenip yiyeceksen onu ye, tamam mı? Hepsini hepsini. Aa, ne kadar güzel çikolatalar, bisküviler. Bir kutu dolusu, inanamıyorum. Bak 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 neler var. Rondolar var. Meyve suyu, atom meyve suyu var.
Bir tane var.
Aa, evet, bir tane de burada bak.
Bu da ne?
İki tane bak, hepsinden iki tane mi koymuş babam? Hepsinden iki tane koymuşlar. Baksana, iki tane Alpella. Sonra iki tane her çeşit rondo. Rondolar bir sürü. Evet bakın. <laughs> Ay sen bunları hepsini nasıl yiyeceksin ya? Aa, metro. Rondo buraya gelsin. Metro yan yana, iki tane metro. İki tane Alpella. Kekstra. Bakın Coco Star mı? Aa, Coco Star'lar da var. Akif bak, biliyor musun şunlar yeni çıkmış. Bundan yemek ister misin? Çizi'nin. Bak. Peynirli kremalı milyon böreği. Bunlar çok lezzetliymiş, biliyor musun?
Bu ne?
O ne bakayım? Aa, o ne o sakız.
Yakış.
Evet, karpuzlu sakız.
Bak.
Başka?
Da.
Ona bakayım, o neymiş? Bak bana çevir, bana çevir, ben görmüyorum. Ha, çoko krem, çikolatalı.
Bu neydi?
Evet. Başka ne var?
Bak. Bak.
Başka göster bana, bana göster. Aa, çerezos. Çerezos da varmış. Burada bir tane daha var. Evet. Akif iki tane de çerezos koymuş. Ne kadar güzel, bir sürü şeyin oldu senin. Ama sen bunları hepsini bir kere de yiyemezsin, değil mi? Çünkü karnın ağrır, değil mi? Evet, karnı ağrır yoksa Akif'in. Aa, bir sürü şey oldu ya. Bakayım o neydi? Alpella, evet. Aa, inanamıyorum. Akif bu da yeni çıkmış, biliyor musun? Sütlü çikolatalı, Ülker çikolatalı sütlü gofret bu, biliyor musun? Bakın arkadaşlar. Herhalde bu da çok güzeldir.
Bu da her şey yapıyor.
Buraya da koyabilirsin. Bak oraya koyma, orada göremiyorum ben. Kutuyu boşalttın mı? Aha, var burada bir şeyler daha var. Aa, burada da Dido var.
Ne?
Bir tane daha sekiz kek. Evet, dankek sekiz kek. Bir sürü şey oldu Akif'e. Arkadaşlar, Akif yatağın üstünde kendine market açtı ya. Aa, küçük bebek. Merhaba.